Kayıt. <laughs>
Kayıp.
Tamam artık başlayalım bir zahmet. Cansu ve Caner'in dünyasından hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayırlı günler diyoruz.
Canım Türkiye'm. Hem öncelikle herkese selamünaleyküm. Allah'ın nuru ve rahmeti üzerimize olsun. Nasılsınız canlarım? Bizler çok şükür bin şükür iyiyiz. Dedik böyle hani bir gördüğünüz gibi masa üstünde böyle güzel bir alışverişler yaptık. Bu Kasım kampanyaları, Kasım'da indirimler vardı falan böyle online alışverişler yaptık. Sağ olsun o eşim de bunların gelmesinde gitmesinde çok destekçi oldu bana sağ olsun. Şimdi diyorum ki hani neler aldım neler yaptım. Bunları anlatmak istiyorum özellikle. Gerçekten çünkü çok güzel çok kullanışlı şeyler aldım. Hani böyle normalde çok ilk kez böyle bir video çekiyorum. Normalde hani alışveriş yaptığım şey çekme gibi bir şeyim yoktu ama hani mesela ben bunu çok beğendim. <laughs> Mesela ben bunu online aldım. Trendyol'dan aldım. Bunun aynı zamanda bu tepsinin şöyle kahve sunumlukları var. Şöyle göstereyim. 6 tane kahve küçük mini sunumluk tepsileri var. Bunları aldım. Dedim bunları almışken böyle hatıra kalsın dedim. Eşim tabii bana birkaç tane sürpriz bir şeyler almıştı. Onları da çekeyim istedim.
Anneciğim bunlar.
Öyle. <laughs> Biliyorum onları baban aldı anneciğim. Hani bu şekilde dedim çekim yapalım dedim. Benim de kendimize ait böyle güzel bir online alışverişle ilgili bir dedim videomuz olsun istedim. Şimdi hemen dur Kaan'cığım. Kaan hemen iş başında bu arada. O kadar güzel şeyler çıkmış ki. Tamam al, al bunu al. O kadar güzel şeyler çıkmış ki. İnanın aklım gitti gerçekten. Öncelikle şu tepsimi size gösterdim. Benim takımım, bunun takımı zaten şuydu. Kahvedeki minik tepsilerde. Şu şekilde sunumluk için aldım bunları. Çok beğendim bunları. Rabbim alsa kullanabilmeyi nasip etsin inşallah.
Bu da bizim sihirli askılığımız.
Bir dakika Caner'cim. Şimdi bunları bitirdik. Bunları aldım. Şöyle yapalım. Gösterdiklerimi şöyle koyacağım. Caner'cim sonra onları bir karışma anneciğim sen de. Karışma. Şunları tamam Kaan. Bunları tezgah üstüne aldım. Sessiz olur musun anneciğim? Tamam. Tamam annem. Bunları tezgah üzerine aldım. Bunları özellikle hani içerisine neler koyacaksınız diye soracak olursanız. Ben bunun bir tanesine kahve koymayı düşünüyorum. Bir tanesine bunun hani kahve yanında ikram edeceğimiz şekerlikler koymayı düşünüyorum. Bir tanesine de hani lokumluk düşünüyorum. Bu şekilde düşündüm. Bunlar aynı zamanda şöyle cam. Şöyle göstereyim. Şöyle vakumlu, şöyle yani. Vakumlu derken kapak hava almayacak şekilde. Şu şekilde hoşuma gitti. İçinde şöyle pratik bir kaşığı var böyle. <laughs> Çok hoşuma gitti. Bunu özellikle tezgah üzeri için aldım. Bu bu şekilde. Bu da benim tezgah üstü sunumluğum yine. Şöyle yapalım.
Anneciğim kuşluğa geçelim mi?
Evet. Bunlar da bizim çerezliğimiz. Bu da çok hoşuma gitti. Neden siyah düşündünüz derseniz tevafuk yani. Öyle renk bir kriterim yoktu ama çok hoşuma gitti.
Bunu da eşim görmüş. Volkan, aa Cansu bak bu çok güzel, bunu alalım mı dedi. Dedim tamam <laughs> alalım dedim. Bu da bu şekilde böyle çerezlik güzel bir sunumluk oldu.
Hadi ben de tutabilir miyim anneciğim?
Birazdan anneciğim. Durun şöyle gidelim. Kaan burada burayı dağıtmasız şöyle gidelim. Bu da benim kahvaltı sunumluğum. Özellikle hani video çekimleri için aldım ben bunu. Normalde tamam anneciğim. Normalde benim sunumluklarım vardı ama bunu özellikle hani şu anda biraz trend olduğu için. Tamam anneciğim lütfen. Bunlar benim kahvaltı sunumluklarım. Şu şekilde göstereyim. Bunlar tamamen üst kısmında tahta. Şunlar da porselen zaten. Hatta bunların içerisinde pasta kıvamı yapıp da sıcak suyun içerisinde kazanda pişirebiliyoruz.
Ben oldum.
Onu da tavsiye ederim. Ondan da ilgili bir video çekeceğim inşallah. Bu da benim kahvaltı sunumluklarım bu şekilde. Çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. 6 tane bunlar bu şekilde. Şöyle yine. Yine bunun alt tahtası var. Tahtası da şöyle gösterelim. Alt tahtasına yine bir kahvaltı sunum yaparken bunları da bir şekilde kullanabiliyoruz zaten. Hani buna sunum olarak kullanabiliyoruz.
Neden?
Hadi onu kapatalım, onu kapatalım. Bir de bu arada şunları da aldım. Bunlar da benim, bunlar da çok hoşuma gitti. Bunlar da yeni çıkan ürünlerden zaten.
Adına bak.
Bir dakika anneciğim. Bunlar da bu şekilde. Annem yanımda oturur musun Caner'ciğim? Biri sağımda biri solumda. Allah beni sıkıştırıyorlar ya. Bir dakika durur musun?
Annem.
Bunlar şu şekilde alıyoruz. Bunların içerisine işte reçel koyuyorsunuz, tereyağı koyuyorsunuz. Kendine ait bıçakları var. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Dedim hemen eşime bunu alalım Volkan. Ben bunu çok beğendim dedim. Sağ olsun. Beni kırmadı. Bunu da bu şekilde aldık. Bunu özellikle sunum yaparken istiyorum. Mesela bir yemek yapıyorum. Şu bunlar ayrıca şu şekilde çıkabiliyor.
O bana bak.
Şu şekilde.
Bana bak.
Ama hepsi kanunmuş. Tamam kanun olsun o zaman bunlar. Tabii ben bunların hepsini yıkadım. Paketlerini çıkardım bir güzel. O şekilde dezenfekte edildi bunlar.
Anneciğim bunlara geçelim mi?
Ama bir dakika anneciğim sen bana karışma, bir dakika bekle.
Bunlar.
Bu bardak bordan yapımı, incecik, çok hafif ve çayı çok sıcak tutuyor. Tavsiye ederim özellikle. Bundan da bir 6 tane aldık. Çok hoşuma gitti. Bu benim patates ezeceğim. <laughs> Şu şekilde. Çok hoşuma gitti. Bunu aldım. Caner'cim oturur musun lütfen anneciğim? Bu arada şunları da aldım. Bu sebze ve meyve koruyucusu.
Bu da kime verdi?
Bunu tavsiye ederim. Özellikle buzdolabı için aldım ben bunu. Hakikaten sebzenin altına koyuyorsunuz ve hiçbir şekilde sebzeleri hani nemli dolaplar için sebzenin hiçbir şekilde poşetle koymanıza gerek kalmıyor.
Sularını çıkartın.
Çok hoş. Hatta bunu Volkan bir dolapta gösterelim mi senden?
Bu.
Ne var? Hatta şöyle gösteriyorum bakın. Ben bunu kullandım buzdolabımda, bizzat tavsiye ederim. Şöyle bakın, buzdolabı için bu deminki göstermiş olduğum yeşillik bakın. Bu meyvenin, sebzenin bütün tozunun ya da üstündeki yani her ne varsa üstünde kalıyor. Altına geçmiyor. Bakın altta temiz kalıyor. Hem sizin sebzeniz temiz kalmasını sağlıyor. Hem de içerisinde hava geçirgenliği olduğu için hem hijyenik oluyor hem de temiz. Şöyle ben bunları bu şekilde koydum. Hiç poşet koymaksızın koydum. Mesela bunlar ıspanak. Bunları yeni almıştım.
Mesela bakın brokoli aynı şekilde şu şekilde koyuyorum. Diğer gözümde de aynı şekilde var. Herkese tavsiye ederim. Ben çok memnunum. Muhakkak buzdolabı raf için almanızı tavsiye ederim. Hatta şunu şöyle son kez göstereyim. Tavsiye ederim. Ben kullanıyorum. Gerçekten. Çok güzel bir şeymiş. İki tane aldım iki gözüne de buzdolabının. Burada bu da çok kullanışlı bir aparat bu. Özellikle mesela bunu şöyle yan yaptığınız zaman bunu askılarınızı şöyle yapayım. Şunu şöyle takıyorsunuz. Bu şekilde. Buna her bir tanesine askılarınızı asıyorsunuz. Ya da istiyorsanız bunu şu şekilde çıkarıp şu şekilde tepeden takıyorsunuz. Şöyle. Şu şekilde tepeden takıyorsunuz. Kıyafetleriniz askılarını teker teker bunlara getiriyorsunuz. Caner bize birkaç tane askı alıp gelsin anneciğim. Benim babanın dolabından getirsene. Bunların nasıl takıldığını birazdan göstereyim size.
Sihirli askılık.
Evet, sihirli askılık. Bu da benim eşarplarım için aldım ben bunu özellikle.
Geldi attı. Kedi attı.
Hani şuraya bir eşarp atacaksın, şuraya bir eşarp atacaksın, şuraya bir eşarp atacaksın. Çok güzel bir eşarp. İsterseniz pantolon olarak da kullanabilirsiniz. Pantolonlarınızı asabilirsiniz. Kişinin isteğine bağlı. Bunlar çok hoşuma giderek aldım. Burada benim yine şöyle yeni almış olduğum böyle eksik tahtası. <laughs> Hatta bunu burada açayım. Açalım hemen. Şöyle tebeşiri de var. Şöyle.
Amca ben sana.
Bunu hatta ipini şöyle yapıyorsun herhalde şöyle. Şuradan şuraya. Şöyle eksik tahtası. Çok hoşuma gitti. Bundan şöyle bunu birazdan açalım. Şu şekilde tebeşir üzerinde. Evet. Kaan'ın dikkatini çektik maalesef ki. Bir dakika dur bakalım burada başka ne varmış. Burada benim aynı zamanda soğan ve sarımsak doğrayıcım var. Bu da çok hoşuma gitti. Bu da çok kullanışlı bir şey. Ay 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 anneciğim dur. Düştü bıçak düştü. Bunu şu şekilde açıyorsunuz. Soğanı buraya koyuyorsunuz Allah'ın izniyle. Hemen kapağını şöyle kapatıyorsunuz. Hatta bunun altında da diğer aparat kısmı var. Yine bu şu da çıkıyor. Şunu şöyle çıkarayım dedim. <laughs> Uçtu. Git Kaan getir anneciğim. <laughs> Çok da az biz ya.
Bana versin, bana versin.
Getir annem getir. Getir anneciğim getir. Hey çorapların haline bak.
Tuttu mu?
Çorapların haline bak. Çorapları çıkmış. <laughs> Bu da bunun diğer ikinci aparatı. Şöyle soğan sarımsağı buraya koyuyorsunuz. Şöyle şuradan kapağını kapatıyorsunuz. Çok güzel bir şey. Benim çok hoşuma gitti. Bu da bunun alttaki aparatı. Bunu da şöyle yer içine koyuyorsunuz. Şöyle. Yapamadım. Heh. Tamam. Bu şekilde.
Oldu mu?
Bu da ikinci aparatı. Kendisinde kalıyor. Bu da böyle çok hoşuma gitti. Hatta burada şu camını da göstermek istiyorum. Bakın buradan soğanın üstüne koyup ezdiğiniz zaman da şu haznesi de çıkıyor. Bakın çok tatlı bir şey. Benim çok hoşuma gitti. Çok pratik, çok kullanışlı. Yani tavsiye ederim.
Şöyle yapalım.
Anne bana ver.
Hayır, bunları sana veremem. Şu anda Caner bana sağ olsun askılıkları da getirdi. Bu askılık da sihirli askılık oluyor. Şu şekilde böyle askıları teker teker alt kısımlarına böyle 4 tane 5 tane alt alta yapabiliyoruz. Hatta bu da Caner'cim sağ olsun benim eşarp askılığımı da getirmiş. Şöyle diyorum. Bakın ne kadar güzel oldu. Elhamdülillah. Şimdi buradan bu sihirli askılıktı. Bunu aldım. O çok hoşuma gitti. Caner şunu alır mısın anneciğim bir? Bunu da şunu da şöyle göstermek istiyorum. Bu da şöyle yapalım. Mesela bunu da özellikle eşarplarım için istedim. Çok kullanışlı. Şöyle göstereyim bir tane daha. Şöyle kalsın. Mesela bunu da şu şekilde. Şöyle. Bakın. Ne kadar tatlı oldu. Gördüğünüz gibi. Bunlar da yine eşarplarım için almış olduğum kullanışlı aparatlarım benim. Şöyle yapalım. Caner'cim teşekkür ederim anneciğim. Eşyaları getirdiğin için.
Anne nerede? Bir.
Kayıt. Ha.
Değil.
Bunlar da kurabiyelikler böyle. Çok hoşuma gitti. Kurabiye kapları.
Baba.
Böyle iç içe geçiyor.
De.
Çok hoşuma gitti.
Nini.
Bunları şu şekilde. Bunlar vakumlu. Şöyle kapatıyorsunuz. Şu şekilde. Çok tatlı kurabiyeliklerim. Bunlar da benim. Evet, bunlar da gördüğünüz gibi benim kurabiyeliklerim. Böyle 3 tane iç içe geçiyor. Dur anneciğim bir dakika gösterelim bir.
Ama nene.
Gösterelim bir. Gördüğünüz gibi şöyle çeviriyoruz. Şöyle hava geçirmez.
Ama mama ver.
Şöyle. Aç bakalım Kaan'cığım. Çok hoşuma gitti bunlar da benim. Burada bu da Volkan sağ olsun bunu almış.
Üstünde tut beti vardı.
Buzdolabı derin dondurucu kabı.
Onda
Şöyle gösterelim. Evet annem, gördün mü?
keme.
Buzdolabında ben daha hızlı bir ürün dondurmak istiyorsanız, ürününüzü koymak istiyorsanız bu buzdolapları içinmiş. Bunu eşim almıştı.
Bu da
Bu da çok hoşuma gitti.
üstünde keme vardı ben böyle.
Özellikle şu da çok hoşuma gitti. Bunları hep eşim sağ olsun o aldı.
Onda.
Şöyle göstereyim. Bunlar şu şekilde. Derin bir kap istiyordum Volkan'dan. Buzdolabına koymak için. Bakın özellikle plastiği çok kaliteli. TSE garantili. Üstünün böyle tepsisi var. Bunu normal tepsi olarak da kullanabiliyorsunuz. Hani şöyle şu şekilde. Kapak haricinde şu şekilde. Bunlar da
Tabağını da çıkarttık, böyle kullanabiliyoruz tepsi olarak.
evet. Gördüğünüz gibi bunlar da bu şekilde yanına geliyor şöyle.
Ben de açabilir miyim anneciğim?
Bir dakika. Yine şu şekilde kapakları. Yine bunları tepsi olarak, mini tepsi olarak kullanabilirsiniz. Dolaba bir şey koyacağınız zaman da. Çok kullanışlı saklama kapları çok hoşuma gitti. Bunları da yine sağ olsun internetten almıştı Volkan. Böyle internet alışverişlerimiz Allah'ın izniyle güzel bir şekilde yaptık. Bu arada bir tane daha bunları da eşim aldı. Yalan olmasın. Volkan biraz şeydir böyle bu tür aparatları kullanışları çok sever. Volkan o tarafa çeker misin? Hatta ben de öyle güzel bir sunum yaptım. Orada işte cevizleri koydum.
Şöyle yapalım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bunlar iç içe geçen. Bunlar mika. Şuna işte muska <laughs> koydum. Elma, kendi kurutmuş olduğum elmalarım, kuş üzümleri, cevizler. Bu şekilde koydum. İç içe geçiyor zaten. Çok hoşuma gitti. Mika bunlar. Bir de şuna bakın. Bu da aynı şekilde bunu böyle farklı kare olarak almıştı Volkan. Çok hoşuma gitti. Bunu da yine aynı şekilde böyle kuru kışlık atomlarımız diyorum ben bunlara. Atom malzemelerini koydum işte. Cevizlerdi, bastıklardı falan. Bu şekilde muhafaza ettim. Rabbim hepsini nasıl iyi bilmeyi nasip etsin. Bunu da böyle buraya koydum. Işıklarımı da yaktım. Çankırı tuzundan böyle biraz dedim. Bize sakinlik versin, huzur versin istedim. Bugünlük de böyle bir çekim yaptık. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum ben. Çok severek aldık biz bunları.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyelim.
Beğenmeyi. Beğenelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bak bak oraya bak. Kanalı orası ara söylendi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ihmal etmeyelim. Görüşmek üzere. Görüşürüz.